Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz diyecekken burada inek var. Efsane. Öldürelim, et çıksın. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum gel sen buraya. Gel, gel. Gel, gel, gel. Oğlum bu inek düşsün. <laughs> Beni sevmeyin inek mi olurmuş? Arkadaşlar. Dur. Videoda göz... Arkadaşlar bu Skyblock mu? Emin miyiz yani bunun Skyblock olduğundan? Tamam. Aa, satabiliyoruz. Gerçekten satabiliyormuşuz. Yok hayır. Dur bir dakika. Dur bir dakika, biz buradan nasıl çıkıyoruz? E'ye basınca çıkmış. Heh, şu adam. Öyle cross. Bekle. Yok bizde bu da yok. İtalyan. Aa, belki bu kızı yok hayır. Ay. Yok hayır. Milk değil. Bu kız çiftçi tabii ki. Bundan bunu beklemek. Arkadaşlar. Bizde çalışma masası var mı? Ben ne yapacağım bunu? Arkadaşlar benim portaldan geçmem gerekli. Excuse moi. <laughs> Aa, burası portal değil. Portalmış. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Bize şimdi arkadaşlar nasıl diyeyim? Crafted. Bu ne? Iron yok bizde, iron. Bu ne? Fish plank. Victory plank. Oo, Pinewood. Arkadaşlar biz ladder yapabiliyormuşuz. Bu ne? Sandbox. Yok hayır. Oaxing yok hayır. Bir de torch. Yok hayır. Bu ne? Nasıl var? Yine. Tamam. B diyelim. Vallahi iyi oldu bu da. Şimdi biz E'ye basalım bir. Arkadaşlar çapa gelmiş gerçekten. <laughs> Arkadaşlar çapa ile ne yaptığımızı. Ev malzemesi için bunlar mı var? Saçma. Yemek olarak bu var. Tamam. <laughs> Dur bizim elmasımız var. <laughs> Delireceğim. Delireceğim. Tamam da bizim tohumlarımız nerede? Ver bunu, ver ver ver. Tamam 5.
Evet arkadaşlar, menüyü ilk olarak nereden başlayalım? Önce bize menüyü kapat. Ve niye böyle bir menü seçtiğini anlat. Genelde Türk mutfağı ağırlıklı yapmak istiyorum aslında. O yüzden Türk mutfağı ağırlıklı gideceksin. Yağ bayıl'ın modernize edilmiş versiyonu var.
Tamam.
Evet.
Daha çiçek var mı arkadaşlar?
Menümüz var.
Ağaç buldum. Buldum.
Pilavlı ciğerli bir tavuğumuz var.
4.
Ve araba yine modernize edilmiş. Sen yanlış anladın.
F.
Biz finalde aynı yemeği yapacaksak onu ayarlamak kadar finalde nasıl 3 kors, 3 kors menüler belli.
Tamam 5. Yellow flower ekilebiliyor mu?
Yine 3 kors menü istiyorum. Yine 3 kors menü istiyorsun. Finalde ayarlayıp isterdim. Sen yanlış anladın. Anladım, ben şöyle anladım. Finalde mutfağından gideceğin için ben Türk mutfağı Modern Türk mutfağı.
Şuraya da balta koyalım.
Evet.
Şimdi E deyip çıkalım.
Evet. Tamam. Benim amacım 3 kors menü. Güzel dengeli bir menü yapmak.
Herhangi bir konsepti, herhangi bir şey yok. Yani yediğiniz zaman sırasıyla yerken arka arkaya gelen ürünlerden memnun olacağınız bağlayan şeyler.
Hı. Tamam. Arkadaşlar
Mesela başlangıçtaki bal kabağının içerisinde ana yemeğin ördeğin yağı var.
ben uzun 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 bir zaman önce gerçekten bunu
Oradan bağladım. Tatlı olarak ördeğin tabağında, ana yemek tabağımız tatlı soslu.
dur. Aklıma fikir geldi.
Onun içinde tatlımız yapıldı.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunlardan ne geliyor bize?
Tatlıya geçince de dağılır.
Tohum geliyor. Berry seed. Gel sen de inek.
Size bir
F F Hop. Arkadaşlar bir dakika.
başlangıçlarla başlayalım.
Burada taş buldum ve bunu kıracağım.
Evet, ne?
Arkadaşlar Skyblock'a çok kötü bir güncelleme gelmiş ya.
İlk önce
Olabilir mi böyle şey? Çok kötü ya. Burası saraylar maraylar.
buna bayıldım.
Oyun yapımcısı bunu izliyorsa kesinlikle bu güncellemeyi kaldırsın. Normal Skyblock yapsın. Gerçi seviyeleri de sildirtmesin yani. Şimdi kızmasın da. Yoksa biteriz biz. Yok, satamıyoruz hiçbir şey. Arkadaşlar böyle birileri şunu satabilirsin, bunu satabilirsin diyor.
Taze gelmiş
Biz bunları satın alıyoruz.
Neyse ilk önce blanch ettik. Ondan sonra
Ay niye girmiyorsunuz böyle?
soğan karabiberle tereyağı.
Bekleniyorsunuz orada. Sen kimin? Aa, seed istiyor. Bu kadar point değil mi? Yok artık be. Yok, ben satmaktan vazgeçtim. O kadar yani. Bu ne?
Kuşum acısız çiğ köfte bulamadım, almadım o yüzden. Hepsi acılıydı.
Tamam. Ben bütün stone'ları satıyorum neredeyse. Arkadaşlar burada benim bayağı bir stone var. <laughs> Ben de.
Duydun mu beni bir tane?
Duydum.
Var. Beyazdan sos tamamen lezzetli.
Kıyma var mı? Aa, hiç eksilmedi.
Son olarak ıspanak
Aa.
Ben size bunu yapınca zaman görüşürüz ederim. Yaptım. Aynı zamanda zeytinyağında ıspanak karıştırdık.
Hı? Aa.
Basamak var.
Ser. Arkadaşlar şimdi istediğimizi satarız biz ya. Sat. Arkadaşlar tamam, bunlar da kalsın artık. O kadar abartmayalım. Çıkalım şimdi. Arkadaşlar şu puanla satan kimdi? Nerede? Baker mıydı bu? Baker mıydı? Evet.
Hot. Peri pie. Yok hayır. Tomato sauce. Sose. Sose alma.
Bana karşı dursunlar.
Sen miydin o? Heh, evet. 2000 pointimiz yok tabii ki. İran asla alamam ben. Arkadaşlar.
Türkiye
Buna Robux yetmez. Biz
yanında
Robux yeter. <laughs> Robux da bitiyor yine de.
başka
Ya hiçbir şeye paramız yetmiyor. Zaten hiç kimsenin parası yetmez buna. Bu nedir? Sell crops. Sen ne satıyorsun bakayım? <gasps> Aa, ben de buğday yok mu? Ya buğdayı topladım ben, toplamadım mı şimdi?
mesela
Wheat seed, tomato seed, potato seed, carrot seed.
şey
Yok artık, history sapling var. Onun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Tomato seed alamıyoruz. Ay ben bundan alayım o zaman sadece. Tamam, zaten bize bu kadar seviyede yeterli. Kaç seviyemiz olmuş? Var 27 coin, bu bize çok yeterli. Şimdi arkadaşlar biz eve gitmeyeceğiz hemen tabii ki de. Burada bu arada böyle denizler var. Denizler falan var. Ben buradan koyayım şunları falan her şeyi. Tamam. Koydum. Bunu da alayım. Bir de bunu da. Bunu da. Tamam. Çıkayım. İkiye basalım ilk önce bir.
Aslında kendisine bazen kanka hayvan tatlısına.
Tamam. Bir diyelim.
İstediğim
Arkadaşlar tamam şimdi.
Numaranı neresi? Değil mi?
Tamam. <laughs> Legendary.
Şey ben yani otelde yaparken
Oğlum sen onu kır, tamam mı?
Karankir'le karşıya gidiyordum. Ayvanın suyuna. Oradan.
Arkadaşlar. Bu o kekin değil mi? Tomato cake miydi neydi? Kömür kazacak adam baltayla.
Yani çok
Oğlum sen bununla kazacaksın. Oyundan çıktı adam. <laughs> Ya ben duyuluyor muyum? Arkadaşlar vallahi bu oyunu oynuyorsunuz, lütfen söyleyin. Duyuluyor muyum ben? Arkadaşlar bu arada benim avatarım da bu. Burada avatar değiştirmek falan yok. Yine anlamışsınızdır zaten surat ifadesini.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim süper surat ifadem bu. Arkadaşlar bu arada ben bir kez simülatörde Shadow Book'a geldim. Yani beni hiç kimse geçemez. Shadow Book. Robux buna gelemez.
Rakıyı da getir istersen. Burada şey yaparız.
Şimdi şu okyanus ne tarafta? Ha, okyanus bu tarafta. Yine bir diyelim.
Çekmek de getiriyorum, şeyimi getiriyorum.
Aa, buradaki mücevherler kaldırılmış. Arkadaşlar ben buradan mücevher falan alıyordum. Mesela arkadaşlar ben bu mücevherleri, yosunları falan hep oradan almıştım. Ya her neyse şimdi gidelim. Bunları ekelim. Büyümüş mü bakalım meyvelerimiz, sebzelerimiz. Go home. Aa, eve gitmiyoruz. Portal. Portal ne taraftaydı? Ha, gittik. Tamam. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Aa arkadaşlar. Bunlar da yavaş yavaş oluyor. Biz 3'e basalım bir. Çapayla. Biraz yer açalım. Üstten kuş mu uçuyor? Valla anlamadım ben. Şunu tekrar bir evcilleştirelim de. Bir şey yapmasın yine kafasına göre. Herhalde bu en sonunda evcilleşiyor. Sonra o çiçeklerle buğdaylar da falan onu besliyoruz. Buğdaya besleniyordur ama büyük ihtimalle. Ah! <laughs> Heh, buraya ekmek.
Tamam. Yok tamam.
Arkadaşlar bakın. Ay.
Miro. Nereye?
Tamam anne. Görüşürüz arkadaşlar. O zaman ikinci serisi gelecek bunun tabii ki de. Bu arada bugün çektiğim dördüncü video.